Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Bu bölümde karbon kimyasına girişten Lewis formüllerini anlatacağım. Kovalent bağlı bileşiklerin Lewis formülleri. Lewis formülü atomun değerlik elektronlarının element sembolü etrafına nokta ile gösterilmesiyle elde edilir. Bir atomun Lewis yapısı gösterilirken katman elektron dizilimindeki en son katmandaki elektron sayısı bulunur. Elementin sembolü etrafına değerlik elektron sayısı kadar nokta konur. Örneğin karbon 6 2'ye 4 şeklinde katman elektron dağılımını yaparsak şuradaki 4 elektronu karbonun etrafına tek tek yerleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 şeklinde. Noktalar önce teker teker yerleştirilir. Elektron 4'ten fazlaysa 8'e ulaşıncaya kadar noktalar ikişerli olacak şekilde yazılır. Örneğin oksijen alalım. 8, 2'ye 6 şeklinde katman elektron dağılımını yaptığımızda son katmandaki elektron 6'dır. 6A grubudur ve değerlik elektron sayısı 6'dır. Bu 6'yı nokta ile göstereceğim. Elementin etrafına nokta ile göstereceğim. 6 olduğu için önce tek tek yerleştireceğim. 1, 2, 3, 4. Sonra 6'ya tamamlayacağız. Sonra çift yerleştirerek devam edeceğim. 5, 6. 2 tane çift oldu. 2 tane de tek oldu. Aşağıdaki elementlerin Lewis yapılarını yazınız. Karbon 6'yı açalım. 2'ye 4 şeklindedir. 4A grubundadır. Değerlik elektron sayısı 4'tür. Değerlik elektron sayısını elementin sembolünün etrafına yerleştireceğim. 1, 2, 3, 4. Azota bakıyorum. 2'ye 5 şeklinde olur. Toplamları 7 olacak. Birinci katmanı en fazla 2 alırdı. Öyleyse 2'ye 5 şeklinde katman elektron dağılımı yapılır. 5A grubudur ve diğer elektron sayısı 5'tir. Hemen bunun katman elektron dağılımını yapalım. 1, 2, 3, 4. Toplam 5 olduğu için 4 tane önce teker teker yerleştiriyoruz. Daha sonra 4'ten sonra 8'e kadar çift. O zaman 5.'yi çift olarak yerleştireceğim. 3 tane tek var. Bir tane çift var. Kükürt 16'ya bakalım. 2, 8, 6 şeklinde yerleşir. İkinci katman 8 alırdı en fazla. Şu 6, 6, 6 olduğu için 6A grubundadır. Son katmandaki elektron 6 olduğu için ve diğer elektron sayısı 6'dır. Kükürt atomunun etrafına yerleştiriyorum. 1, 2, 3, 4. Önce tek tek yerleştireceğim. Sonra çift olarak 6 olması için 5, 6.
Elementin son katmandaki elektronlara o elementin değerlik elektronları denir. Molekül formüllerinde bağ oluşumuna katılan elektronlara ortaklanmış bağlayıcı elektron denir. Bir bağ ortaklaşa kullanılan iki elektrondan oluşur ve bu elektronlara bağlayıcı elektron çifti denir. Bunları örnekleriyle sonraki slaytlarda anlatacağım. Molekülde bağ oluşumuna katılmayan elektronlara ortaklanmamış elektron, bu elektronlar çift halinde bulunuyorsa ortaklanmamış elektron çifti denir. Bir çift elektron da çizgiyle gösterilir. Her bir bağda iki tane elektron vardır. Yani iki elektron bir bağ oluşturur. Molekül şekilleri belirlenirken sadece bağ oluşumuna katılan elektronlar değil, katılmayanlar da gösterilir. Lewis formülü yazılırken atomların yapabileceği bağ sayıları belirlenir. Genellikle yapabileceği bağ sayısı fazla olanı merkez atom seçeriz. Yani bağ sayısı hangisinin fazlaysa o merkez atom olarak genellikle seçilir. Bağ yapmış elektron çiftlerinin çizgiyle gösterilmesiyle çizgi bağ formülü oluşur. O2 molekülünün Lewis formülünü yazınız. Hemen oksijen 8 olarak verildiği için açalım bunu. 2'ye 6 şeklinde katman elektron dağılımını yaptık. 6 olduğu için 6A grubundadır ve diğerlik elektron sayısı 6'dır. Oksijenin etrafına yerleştiriyorum elektronlarını. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman oksijene, diğer oksijen de aynı şekilde olacak. Bu şekilde oldu. Lewis formülünü göstermiş olduk. Buradan O2 molekülünü, şu O atomu, bu O atomu, bunlar birleşerek O2 oluşturacaklar. Şunlar bağ yapmaz. Şu tek olanlar bağ yapacak. Öyleyse şu tek olanları birleştirdiğimiz zaman oksijen de oktete tamamlayacak, 8'e tamamlayacak. Şuradaki elektronları şu şekilde bağ yaparak gösterdiğimiz zaman, şuradakileri de şuraya aldığımız zaman O2'nin Lewis formülünü bu şekilde gösterebiliriz. Peki burada kaç tane ortaklanmamış elektron çifti var? Bakın şu ortaklanmamış. Bu da ortaklanmamış. Bu da, bu da toplam 4 çift ortaklanmamış veya 4 tane ortaklanmamış elektron çifti var. Peki ortaklanmış elektron çifti, şunlar bağ yapmıştır. Dolayısıyla bunlar bağ yapımına katılan elektronlar olduğu için biz bunlara ne diyeceğiz? 2 tane ortaklanmış elektron çifti var. Peki iki tane her çiftte iki tane olduğu için iki tane ortaklanmamış elektron çifti var yerine 4 tane ortaklanmış elektron var diyebiliriz. Aynı zamanda buna bağlayıcı elektron çifti diyebiliyoruz. Ortaklanmış elektron çifti yerine ne kullanabiliyoruz? Bağlayıcı elektron çifti de diyebiliyoruz. CH4 molekülünün Lewis formülüne bakalım. Karbon 6'yı açıyoruz. 2'ye 4 şeklinde. Karbon 4A grubundadır. 4 tane diğer elektron sayısını bu şekilde yerleştirdim. Önce tek tek yerleştirecektik. Hidrojene bakıyorum. Hidrojen 1 olduğu için sadece bir tane elektronu vardır. Şimdi karbonla hidrojen farklı atomlar. Bunlardan bir merkez atom bakalım. Eğer bağ sayısı fazla olan merkez atomdur. Burada karbon 4 tane bağ yapabiliyor. Hidrojen bir tane elektronu var. Bir bağ yapabiliyor. Dolayısıyla karbon 4 tane bağ yaptığına göre bağ sayısı karbonun daha fazla. Onu merkeze yerleştireceğim. 4 tane bağ yapıyor. Hidrojeni de etrafına birer tane 4 tane hidrojen yerleştireceğiz ya. Bir tanesini buraya yerleştiriyorum. Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya, bir tanesini buraya. Bu şekilde hidrojenleri yerleştirdim. Ve dolayısıyla CH4'ü oluşturdum. Peki ortaklanmamış, yani bağ yapımına katılmayan elektron çifti var mı? Yok. Ortaklanmamış elektron yok. Peki bağ yapımına katılan elektronlara bakalım. 2 tane burada var, 2 tane burada var, 2 burada, 2 burada. Toplam 8 tane bağlayıcı elektron var. Peki kaç tane çift diyeceğiz buna? 4 tane ortaklanmış da diyebiliriz, bağlayıcı da diyebiliriz. Ortaklanmış elektron çifti var deriz. Burada dikkat ederseniz şunu da izah ederim. Hidrojen 2 elektrona şu anda ortaklaşma yaptığı için hidrojen dublete tamamladı. 2'ye tamamlamak dublete tamamlamaktır. Peki karbon kaça tamamladı? 2, 4, 6, 8. Dolayısıyla karbon oktete tamamladı. Her bir hidrojen dublete tamamladı. Karbon da oktete tamamladı. Bu şekilde Lewis formülünü yazabiliriz. Bunun çizgisini gösterecek olursak, yani şuradaki her iki elektrondan bir bağ oluşacağı için şu şekilde de çizgi bağ yapısını gösterebiliriz. Yani bağlayıcı elektron çiftlerini çizgiyle gösterdiğimiz zaman çizgi bağ yapısını da göstermiş oluyoruz.
Karbondioksit molekülünün Lewis formülüne bakalım. Oksijeni açalım. 2'ye 6'dır. Diğer elektron sayısı 6 olduğu için yerleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şunlar çift. Karbona bakalım. 2'ye 4 şeklinde olacak. Karbon 1, 2, 3, 4. O zaman bunda tek elektron 2 tane olduğu için 2 bağ yapacak oksijen. Karbon 4 bağ yapacak. Demek ki bağ sayısı fazla olan karbon olduğu için merkez atom olacak. Merkez atomumuz karbon. Etrafında da oksijenler olacak. Şimdi oksijenin bağ yapımına katılmayan elektronlarını biliyorum. Onları bir yerleştirelim. Karbonun da 4 tane bağ yaptığını biliyorum. Oksijenler de her biri 2 tane bağ yapacak. Öyleyse yani şunlarla bunlar, şu elektronlar şöyle bu şekilde bağlarını oluşturacağız. Bunu nokta ile gösterecek olursak şeklinde gösterebiliriz Lewis formülünü. Eğer çizgi bağ yapacaksak şuradaki bağlayıcı elektronları ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Şu şekilde çizgiyle gösterebiliriz. Her bir iki tane elektron bir bağ yaptığına göre şunları şu şekilde gösterebilirim. Şunlar duruyor. Bu şekilde çizgi bağ yapısında görmüş oluruz. Şimdi burada karbondioksit ile alakalı ortaklanmış ve ortaklanmamış elektron çiftlerine bakalım. Toplam kaç tane bağ yapımına katılmayan elektron çifti var? 1, 2, 3, 4 tane. 4 tane ortaklanmamış elektron çifti var. Kaç tane bağlayıcı elektron çifti var? 1, 2, 3, 4 tane de ortaklanmış elektron çifti var. C2H4 molekülünün Lewis formülünü yazınız. Karbon 6'ya bakalım. 2'ye 4 şeklinde katman elektron dağılımını yaptık. Son katmanda 4 elektron var. 4 tane nokta ile yerleştiriyorum. Dolayısıyla karbon 4 bağ yapar. Hidrojene bakıyoruz. Bir tane elektronu var. Hidrojen 1 bağ yapar. Karbon 4 bağ yapıyor. Hidrojen 1 bağ yapıyor. Bağ sayısı fazla olan merkez atomdur. Karbon merkez atomdur. Öyleyse karbonu merkeze yerleştirdim. 2 tane karbon var. Karbonları yerleştirdim. Her bir karbona 2 hidrojen düşüyor. Hidrojenleri de paylaştırdım karbonlara. Sonra hidrojenin bir tane bağ yaptığını biliyorum. Onları yerleştirelim. Hidrojenler birer tane. Karbon kaç tane yapıyor? 4 tane yapıyordu. Peki karbonları 1, 2, 3, 4 şeklinde yerleştirdim. Şuradaki karbonları 1, 2, 3, 4 şeklinde yerleştirdim. Bunların noktaları birbirlerine yaklaştıkları zaman dolayısıyla şöyle bu şekilde Lewis formülünü nokta ile göstermiş olduk. Şimdi bunları çizgiyle gösterecek olursak bağ yapanlarını, şunlar karbonlar arasında 2 tane var ve dolayısıyla karbonu böyle göstereceğiz. Hidrojeni böyle göstereceğiz. Çizgi bağ yapısında böyle göstermiş olduk. Karbon burada kaça tamamladı? 2, 4, 6, 8. Karbon oktete tamamladı. Hidrojen neye tamamladı? 2'ye tamamladı. Dublete. Ortaklaşa kullanarak. Hidrojenler dublete, karbonlar oktete tamamlayarak bu şekilde Lewis formülünü oluşturmuş oldular. Peki ortaklanmamış elektron çifti var mı hiç? Şurada hiç ortaklanmamış elektron çifti yok. Peki ortaklanmış elektron çifti 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. NF3 molekülünün Lewis formülünü yazınız. N'yi açıyorum 2'ye 5 şeklinde. N 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane tek elektronu var. 3 bağ yapar. F9'a bakıyorum. 2'ye 7 şeklinde. F'nin noktalarını gösterelim. Lewis elektron nokta yapısını. 1, 2, 3, 4, 5. 4'ten sonra çift çift yerleştirecektim. 6, 7. O zaman bakın bir tane tek kaldı. O zaman bir bağ yapacak flor. Flor bir bağ yapıyor. Azot 3 bağ yapıyor. Bağ sayısı fazla olan merkez atomdur. O zaman azot merkeze yerleşecek. Azotu merkeze yerleştirdim. Şunlar bağ yapmıyor. Şunlar da bağ yapıyor. Peki flor bir tane yaptığına göre 3 tane de flor var. Bu florları yerleştiriyorum. Bir tane buna, bir tane buna, bir tane buna yerleştirdim. Zaten florda bir tane bağ yapacaktı bu şekilde. Peki florun neleri var? Ortaklanmamış elektron çiftleri duruyor. Onları da yerleştiriyorum. Unutmuyorum. Yerleştirdim. Şu anda Lewis formülü bitmiş oldu. NF3'ün. Burada ortaklanmamış elektron çifti kaç tane bakalım. İsterseniz çizgisini de yapalım. Şuradaki bağlayıcıları çift her elektron çifti bir bağ gösteriyor. Onu bir yazalım isterseniz. 1, 2, 3. Şu duruyor. Şunlar da duruyor. Ortaklanmamış elektron çifti kaç tanedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. 10 tane ortaklanmamış elektron çifti var. Kaç tane bağlayıcı ya da ortaklanmış elektron çifti var? 1, 2, 3 çift, yani 3 tane ortaklanmış elektron çifti var ya da 6 tane bağlayıcı elektronu var şeklinde söyleyebiliriz. Evet, bu bölümün sonuna geldik. Sağlıcakla kalın.